Sadıkul Vadil Emin. Bi şehadeti zuhurihi def'aten ma'a ümmiyeti bi ekmeli dinin ve İslamiye ve şeria ve bi akva imanin ve itikadin ve ibade ve bi ala davetin ve münacatin ve daavatin ve bi ammi tebliğin ve temmi metanetin harikatin müsmiratin la misle leha. Kısa bir nevi tercümesi ve meali. Yani Muhammed'in aleyhissalatü vesselam risaletine, peygamberliğine şehadet eden birincisi on bir halatından çıkan bir hüccet-i risalettir. Çok acayip bir şey. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam on bir tane hali onun peygamberliğinin bir deliliymiş. on bir tane hal birleşiyor ve aleyhissalatü vesselamın peygamberliğinin bir delili oluyor. Şimdi biz birinci delile bakalım. Şey, birinci hale bakalım. Hangi hal? O on bir halden hangi hal o bir, bir, bir hal? <clears throat> Bir hali hangi hal? Evet. Okumak, yazmak öğrenmediği ve ümmi olduğu halde on dört asrın ukalasını ve filozoflarını hayrette bırakan, bakın öyle bir dinle meydana çıkmış ki, öyle bir din getirmiş ki, o din on dört asrın zeki insanlarını ve o zamanın, o asırların filozoflarını hayrette bırakmış. Peki kim getirmiş o dini? Okumak, yazmak bilmeyen ümmi bir zat getirmiş. Okumak, yazmak öğrenmediği ve ümmi olduğu halde on dört asrın ukalasını, zeki insanlarını, filozoflarını, filozoflarını hayrette bırakan ve edyan-ı semaviyede, semavi dinlerde birinciliği kazanan bir din ile, bakın öyle bir din getirmiş ki o din on dört asrın zeki insanlarını ve akıllılarını ve filozoflarını hayrette bırakmış ve getirdiği din semavi dinler içerisinde birinciliği kazanmış. Peki bunu hangi şartlarda getirmiş? Tecrübesiz. Hiçbir tecrübesi yok. Mesela bir eğitim zincirinden çıkmamış. Bir yerden mezun olmamış. Bir yerde işte hocalık makamına gelmemiş. Altyapı olarak bir eğitim almamış. Tecrübesiz.
defaten, birden, aniden meydana çıkması emsal kabul etmez bir halet olduğu gibi. Bakın bunun bir benzeri yok. Hiçbir tecrübesi yok. Birden meydana çıkıyor. Bütün dinleri geride bırakıp birinciliği kazanan bir dinle meydana çıkıyor. Öyle bir din ki on dört asrın filozoflarını hayrette bırakıyor. Peki bunu getiren kim? Okumak yazmak bilmeyen ümmi bir zat. Bunlar birleşince bunun bir benzeri yok. La misle laha. Bu Arabi fıkra la misle laha diye bir, yani bunun bir misli yok, bir benzeri yok. Böyle bir böyle bir olay daha önce yaşanmamış yani. Bu birincisi. on bir halattan birincisi.
Ümmi deyince okuma yazması olmayan mı?
Olmayan, cahil demek değil. Okuma yazma bilmiyor. Çünkü Cenab-ı Hak onu kendi terbiyesinde tekamül ettirmiş yani. Özel terbiyedir. Hatta ayet geldiği zaman şey yapıyor böyle. Hani aklımda tutayım diye böyle panik halini yaşıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ee, yani kaçırırım hani e, hepsini ya hafızamda tutamazsam falan diye. Hemen Cenab-ı Hak ne yapıyor? Sen rahat ol. Biz onu senin kalbine yerleş, onu, onu yerleştirmek bize ait. Bak Cenab-ı Hak nasıl terbiye ediyor değil mi? Yani orada bile ne yapıyor? Ee, Cenab-ı Hak hemen ayeti onun e, mahiyet-i maneviyesine yerleştiriyor yani.
Yani mahlukattan talim görmemiş.
Göndermiş. Şimdi ikinci hal bakın. Sözlerinden. Şimdi din umumi değil mi? Mesela semavi dinlerde birinci kazan, birincilik kazanan bir din. Diğer insanların da dinleri var. Yani bütün küre arzda yaşayan, işte semavi dinlere tabi olan insanların kendilerine göre dinleri var. Ama Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din birinciliği kazanıyor. Şimdi bu dinin bakın yaşanma şekli var. Değil mi? Mesela bu dinin hayata tatbik şekli var. Peki bu nereden çıkmış? Hemen okuyoruz bakın. Sözlerinden, ikinci hale geldik. Sözlerinden, fiillerinden, hallerinden çıkan İslamiyet. Bakın İslamiyet nereden çıkmış? Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden, fiillerinden, hallerinden. Bu din nasıl hayata tatbik edilir? Nereye bakıyoruz o tatbikatta? Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine, fiillerine, hallerine bakıyoruz.
Sözlerinden, hallerinden, fiillerinden çıkan İslamiyet her zamanda üç yüz elli milyon insanın ruhlarına, nefislerine, akıllarına terbiyekârane ders vermesi ve, ve manevi terakkiyata sevk etmesi emsalsiz bir halettir. Bakın çok muazzam bir şey. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri, fiilleri, halleri neyi netice veriyor? Bu dinin yaşanmasına ait bütün kaideleri ortaya çıkarıyor değil mi? Yani bu din nasıl yaşanacak? Kur'an'daki hükümler nasıl hayata geçirilecek? Bakıyoruz peygamberimize, peygamberimiz gibi yaşanacak. Şimdi onun getirdiği sözleriyle, fiilleriyle ve halleriyle getirdiği İslamiyet o kadar mükemmel ki o İslamiyet'i hayatına tatbik eden herkes ne yapıyor? Ders alıyor. Bak, bir dersini alıyor, iki hemen o dersini aldığı anda, hayatına tatbik ettiği anda tekamül etmeye başlıyor. Kemalat mertebelerinde yükselmeye başlıyor. Terakkiye doğru, terakki mertebelerine doğru ne yapıyor? Yüksek makamlara doğru sülük etmeye başlıyor. Yani bir insan bir şey getirir, insanlar kabul eder, alır. Bitmiyor ki bakın. Devamında ne var? Onu yaşadığı zaman da terakki. Nasıl bir İslamiyet getirmiş ki kim hayatına tatbik etse tekamül ediyor, terakki ediyor. Demek ki bir din getirmiş. İki, İslamiyet getirmiş. Şimdi üçüncüye geldik. Hem öyle bir şeriatla meydana gelmiş ki, şimdi bir de bu İslamiyet'in ve dinin neyi var? Kanun ve kaideleri ve kuralları var değil mi? Bakın. Hem mesela yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler. Uygulanması gerekenler, uygulanmaması gerekenler. Hem öyle bir şeriatla meydana gelmiş ki adilane kanunlarıyla nevi beşerin beşten birisini on dört asırda maddi ve manevi terakki içinde idare etmesi misilsiz bir halet olduğu gibi. Çok muazzam bir şey. Öyle kanun ve kurallar koymuş ki getirdiği dinle, ki biz onlara şeriat diyoruz. Öyle bir şeriatla meydana çıkmış ki o şeriatın kaidelerine uyulduğu anda beşeriyet ne yapmış?
Misilsiz idare edilmiş, benzersiz, mükemmel idare edilmiş. Bakın tarihe, o kanun ve kurallar hayata tatbik edildiği anda ne yapmış böyle? İnsaniyet zirve yaşamış böyle. Diyelim ki ticareti helal, faizi haram kılmış değil mi bakın? Yani bunu tatbik ettiği anda insanlık ne yapıyor bakın? Manen ve maddeten tekamül ediyor. Beşeriyet böyle saadet asırları yaşıyor. Kendi kendisine göre yani. Ne kadar tatbik ederse. İşte nikahı helal, zinayı haram kılmış. Tatbik edildiği anda ahlakı içtimaiye ne yapıyor? Kemale doğru gidiyor. Bakın. Tesettür, açık saçıklık. Tatbik edildiği anda ne oluyor? Beşeriyet mutlu ve ferah ve rahat bir hayat yaşıyor ve toplumdaki kötü ahlak ne yapıyor? Minimum, minimuma iniyor. Bakın. Had cezaları tatbik edildiği anda ne oluyor? Bakın, gelip suçlular suçlarını itiraf edip cezanın tatbikini istiyorlar. Öbür türlü yüz binlerce hırsızı hapislere sokuyorlar. Bak orada daha çok hırsızlıkta tekamül edip dışarıda daha çok hırsızlık yapıyor değil mi? Bakın bir terbiye ediciliği yok yani. Ama haddi şer'iyi, şer'i cezalar tatbik edildiği zaman ne oluyor bakın? Geliyor, ya Resulallah, ben bu cezanın ahiretindeki, ahiretteki mesuliyetten kurtulmak istiyorum. O cezayı bana tatbik et diye ne yapıyorlar bakın? Öyle bir sistem kurulmuş ki ne yapıyor? Cezanın tatbikini istiyorlar. <clears throat> Demek ki öyle bir şeriatla meydana çıkmış ki, bir daha okuyayım bakın. Öyle bir şeriatla meydana gelmiş ki adilane kanunlarıyla. Yani adilane, yani hem hak sahibine hakkını veriyor hem de haksızları tecziye ediyor, yani cezalandırıyor. O kadar mükemmel bir sistem ortaya koymuş. Adilane kanunlarıyla nevi beşerin beşten birisini on dört asırda maddi ve manevi terakki içinde idare etmesi misilsiz, benzersiz bir halet olduğu gibi. Yani böyle bir şeyin benzeri yok. Öyle bir şeriat ki bir benzeri yok yani. Bütün teferruatıyla, bütün kanunlarıyla, bütün hükümleriyle, en ince ayrıntıya kadar mükemmel bir şekilde bir sistem olarak hazırlanmış, o zat getirmiş Aleyhisselatü Vesselam ve onun bir benzeri yok.
Peki bakın din getirmiş, semavi dinlerde birinci. İslamiyet getirmiş, uygulandığı anda maddi manevi insanları terakki ettiriyor. Şeriat getirmiş, o şeriat on dört asırda insanlığın beşten birisini, beşten birisine saadet ve huzur yaşatmış. Peki geldik Aleyhisselatü Vesselam'ın zatına. Bu zatın, bu şeriat, bu bu getirdiği din, bu şeriat ve bu İslamiyet bu zatta nasıl görülmüş? O zat Aleyhisselatü Vesselam o dini, o şeriatı, o İslamiyet'i o kadar mükemmel bir seviyede yaşamış ki, bakın, o zat Aleyhisselatü Vesselam öyle bir iman ve itikatla meydana çıktı ki, bakın, öyle bir iman ve itikadı var ki, bütün ehli hakikat, bütün hakikat ehli, hak yolunda tekamül etmiş, hakikate ulaşmış bütün insanlık, bütün Müslümanlar, ehli hakikat her zaman onun mertebe imanından feyiz almalarıyla beraber. Bakın, düşünsenize, öyle bir zat ki kim o zatın arkasından onun açtığı yolda tekamül ve terakki ediyorsa, bakıyor ki yani o zatın Aleyhisselatü Vesselam iman ve itikadının bir benzeri yok diye tasdik ediyor. Bütün evliyalar, bütün asfiyalar, bütün peygamberler, bütün ehli hakikat terakki ve tekamüllerinde nereye ulaşmış, ulaşırlarsa ulaş, ulaş, ulaşsınlar, ulaştıkları yerde şunu itiraf ediyorlar. O zatın Aleyhisselatü Vesselam imanının ve itikadının bir benzeri yok. Ve o tekamül ve terakki esnasında o zatın feyzinden istifade ediyorlar. Hep onun feyzinden istifadeyle terakki ediyorlar. Yani bunu dünya hayatı içinde düşünün. Öyle bir zatın bir makam var ki bütün profesörler, işte dünyanın bütün işte rektörleri hepsi aynı şeyi söylüyor. İşte onun bir benzeri yok. İşte onun ilimde bir benzeri yok diye aynı şeyi söylüyorlar. Değil mi? Bakın hepsi aynı noktaya parmak basıyor. Bütün ehli hakikat her zaman onun mertebe imanından feyiz almalarıyla beraber en yüksek ve en kuvvetli bir derecededir diye tasdikleri.
Şimdi bakın, iman ve itikatta bir benzeri yok. Bir haleti de bu. Bunu kim söylüyor? Hakikat yolunda tekamül eden bütün bu alandaki uzmanlar söylüyor. Şimdi geldik o zatın aleyhissalatü vesselam emniyetine, davasındaki samimiyetine geldik bakın. Ve o zaman da hadsiz muarızlarının ona muhalefeti, zerre kadar bir telaş, bir vesvese, bir şüphe vermemesi gösteriyor ki kuvvet-i imaniyede dahi onun emsali yok ve o külli yüksek imanı misilsizdir. Bakın iman ve itikadı nasıl bir seviyede ki, nasıl bir mertebede ki, yani bütün muarızları, bütün düşmanları ne yapıyor? O zaman da ona muhalefet ediyor ama onda zerre kadar bir şüphe, bir tereddüt görünmüyor. Yani düşünün ki dışarı çıktınız. Yani öyle bir iman ve itikadı var ki, diyelim, hiç Müslüman olmadığın, olmayan bir muhittesiniz, bir ülkedesiniz veyahut da. Hatta İslamiyet düşmanlarının olduğu bir ülkedesiniz. Çıkıyorsunuz dışarıya, dininizi yaymaya başlıyorsunuz. Emin adımlarla. Dininizi öyle bir şey yapmışsınız ki, böyle inanmışsınız ki, öyle bir inancınız var ki. Yani düşünün ki Aleyhisselatü Vesselam'a ne teklifler geliyor değil mi? Bakın. Mekke'nin yönetimini sana verelim. İşte seni başımıza lider yapalım. Hayır. İşte biraz azalt. Davanda biraz gevşeklik göster. İşte, işte şunu yapma, şu kadarını yapma, sadece bunu yap falan. Bak hiçbir şeyi kabul etmiyor. Hiçbir tereddüdü yok yani böyle. Ne yapması gerekirse onu yapıyor. İman ve itikadı neyi emrediyorsa onu yapıyor. Ufacık bir tereddüt yok. Ufacık bir şüphe yok. Öyle bir iman ve itikat sahibi ki böyle. Aleyhisselatü Vesselam. Peki o iman ve itikadın hayatına yansıyan, hayatına akseden kulluğu nasıldı? İbadeti nasıldı o zatın? Hem öyle bir ubudiyet, kulluk hali ve ibadet gösterdi ki çok acayip bir şey bu. Yani kulluk hali ayrı, ibadet, ibadet kuralları belli. Namaz gibi, ibadet, değil mi? Oruç gibi. Şunu yersen bozulur, bunu yersen, yersen bozulmaz. İşte şunu yaparsan namazın bozulur. Her şey kuralları belli. Eğildiğin zaman bunu yapacaksın. Secdede bunu yapacaksın. İbadet ne? İbadet onun huzurunda olma hali.
Şey, ubudiyet, kulluk. Mesela günahtan kaçınmak kulluk bak. Kulluk devam ediyor. İbadet belli bir zaman ve kurala bağlı. Ubudiyet bir hal, yani kulluk haliyle hallenmek. Günahtan kaçınmak gibi. Onun huzurunda olma halini kazanmak gibi yani. Bakın öyle bir ibadet ve ubudiyet gösterdi ki iptida ve intihayı birleştirip hiç kimseyi taklit etmeyerek. Bakın Aleyhisselatü Vesselam'ın kulluğu basitten mükemmele doğru gitmedi. Yani mükemmel, yani kulluğun ve ibadetin en ince esrarına hemen vakıf oldu. Allah ona talim etti ve bize öğretti. Bakın, kulluğun en ince esrarına kadar nüfuz etti Aleyhisselatü Vesselam. Öyle başladı, öyle devam etti. Elbette ki şahsi kemalatı ve biz onu hayal bile edemeyiz. Ama biz bakıyoruz ki böyle yani bütün tarihçe hayatında bakın ne yapıyor? Kulluğun, ibadetin en ince, en ince esrarını bize ders verip ondan sonra bize anlatıyor yani ders veriyor bize. Ve ve mesela ben ilk namaza başladığımda nasıldı? Kendimi söyleyeyim. Dediler ki bana işte imamla eğil kalk, bir şey okumana gerek yok. Öyle yavaş yavaş öğrendim. Ama Aleyhisselatü Vesselam öyle bir namazla başladı ki o, o namaz namazın en ince esrarının e, hayatını hayatında en ince esrarına kadar nüfuz etti, bize de ders verdi. Yani başında nasılsa sonunda da öyleydi yani. Kulluğun en ince esrarını hayatında baştan sona yaşadı. Öyle başta işte zayıftı, işte eksikti, sonra tamamladı değil yani böyle. Hem öyle bir ubudiyet ve ibadet gösterdi ki iptida ve intihayı birleştirip, başı ve sonu birleştirip hiç kimseyi taklit etmeyerek ibadetin en ince esrarını görüp müraat ederek, bakın ibadetin en ince esrarına kadar görüyor ve onu yaşıyor hayatında, müraat edip en dağdağlı zamanlarda, en meşakkatli zamanlarda dahi tam tamına ubudiyeti, ibadeti yapması emsalsiz bir halet olması gibi. Bakın bunun da bir benzeri yok. Yani kulluğu, ibadeti en meşakkatli zamanlarda da yapıyor. Bedir Harbi'nde.
Yani Müslümanların varlık yokluk savaşında. İslamiyet'in artık yeryüzünde devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunun harbi yapılırken Aleyhisselatü Vesselam cemaatle namazı terk etmiyor.
Bu ubudiyeti ve ahlakında emsalsiz olması, mürebbisi Hazreti Allah Celle Celaluhu olması hasebiyle değil mi?
Evet. Aynen.
Beni Allah terbiyeti yani tabi, e, Allah ahlakıyla ahlaklandırması.
Aynen. Evet. Yani e, Kur'an'da nasıl bir ahlak emredilmişse o ahlak Aleyhisselatü Vesselam olmuş yani. Tecessüm etmiş hali. Halık'ına karşı peki dua nasıl dua etti? Duası, çünkü ibadetin ruhu duadır. Duası nasıldı? Halık'ına karşı öyle davat ve münacat, öyle dualar, yalvarmalar ve ricalar yapmış ki bu zamana kadar telakk efkarla beraber o mertebeye yetişilmemiş. Mesela ben şimdi en mükemmel duaları merak etsem, gitsem şey, sahaflar, Beyazıt'ta Sahaflar Çarşısı var. Oradan dua kitaplarını toplasam, bütün geçmiş asırlarda yapılmış duaları ne yaparım? Hatta bazı zatlar toplamış. Dela, Delail-i Hayrat mesela. Birçok dualar orada toplanmış mesela. Ben mesela insanların dualarının hepsini ne yapıyorum? Toplayıp o dualarla dua ediyorum. Hepsi, bütün o tarihte yapılan dualar elimde. Gene o zatın aleyhisselatü vesselam duasına yetişmiyor. Fikirlerin birleşmesiyle yapılan bütün duaları ben birleştirsem, dua etsem gene o zatın aleyhisselatü vesselam duasına yetişmiyor. Peki delil ne? Cevşenül Kebir. Mesela Cevşenül Kebir münacatında bin bir esma-i ilahiyeyi şefaatçi ederek, bak Cevşen'in içinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bin bir esma ile, Allah'ın bin bir ismiyle, o bin bir ismi kendine şefaatçi yaparak Halık'ını öyle bir tarzda tavsif ve tarif eder ki, öyle bir tarzda Allah'ı tarif eder, tavsif eder, vasıflandırır ki, Emsali yok, bir benzeri yok. Bütün dualar bir araya gelse ona yetişemiyor bakın. Ve marifetullah'ta, Allah'ı tanımakta kimse ona yetişememesi misilsiz bir halettir. İşte onun sıdkına ve nübüvvetine bu harika emsalsiz sekiz haletin mecmuu gayet kuvvetli bir şehadettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.